Merhabalar arkadaşlar. Creodive Dijital Medya Ajansı'ndan ben Doğukan. Bugün sizlere yeni kurulan işletmeler için sosyal medyanın önemini ve sosyal medyada neler yapabilecekleri konusunda ve sosyal medya ajanslarıyla neden işbirliği kurmak durumunda olduklarını biraz daha paylaşmak istiyorum sizlere. Öncelikle sosyal medya kavramını biraz açalım. Sosyal medya kavramı kullanıcıların tamamen etkileşim odaklı kullandıkları bir mecra halindir ve bir anonim yapıya sahiptir, duyarlılığa sahiptir ve çünkü kullanıcılar burada duygu ve düşüncelerini özgür bir şekilde ifade edebiliyorlar. Her türlü duygularını aktarabiliyorlar. İşte gece veya gündüz saat sınırı fark etmeksizin tamamen burada istedikleri her türlü bilgiyi ulaşıp istediği yazıyı yazıp paylaşabiliyorlar. Tabii bunun kanun esasları var. İşte ifade özgürlüğü kısımları vesaire çok tartışılabilecek sorunlar var. Hakarete girmediği sürece. Ve topluluklara da ulaşmanın aslında en kolay yoludur. Yani hedef kitleniz var ve bir mesaj ifade etmek istiyorsunuz. Buradan hızlı bir şekilde akımlarla ve ne bileyim işte birçok jenerasyonun yeni getirdiği trendlerle beraber yüz binlere, milyonlara, yani dünyanın öbür ucundaki bütün insanlara ulaşabileceğiniz artık makro bir hale gelmiş oluyor baktığınızda sosyal medya mecraları. Peki markalar burada nasıl başarı elde edebilir? Hedef kitlelerine neler sunabilir? Bunlara aslında değinmek istiyoruz. İşte markaların başarıları biraz daha hedeflerine yöneltildiği takdirde sosyal medya mecralarının dönüşüm oranları ile birlikte satış aksiyonları konusunda maksimum bir performans sağlayabiliyor. Bu tekstil sektörü olabilir, işte gıda sektörü olabilir, ağır sanayi sektörü olabilir. Birçok sektörden her marka burayı kullanabilir. Yani sadece sosyal medya mecralarını işte Facebook, Instagram, Twitter olarak betimlememek gerekiyor, adlandırmamak gerekiyor. LinkedIn'de var, TikTok'ta var. İşte birçok sosyal medya mecrası var aslında baktığımız zaman. Ve şöyle her yeni kurulan firma biraz daha mikrolara odaklanıyor. İşte hemen satışa yönelik fikirler oluyor. Biraz daha insanların kitle odaklı değil, tamamen bir ürünü ön plana çıkarıp burada onu vurgulamak istiyorlar ama mikro odaklı bakmak yerine makro odaklı, yani marka bilinirliği odaklı gidilebilirse aslında markaların gerçekten burada bu pastadan payını büyük bir şekilde yiyebilirler diye düşünüyoruz. Ve bunu çalıştığımız markalarda da zaten yaptığımız çalışmalara yönelik de bunlar da zaten olabiliyor biraz da arkadaşlar. Evet.
Dediğim gibi sosyal medyayı bu şekilde aslında anlatabiliriz biraz daha ve şöyle kitlesel algılara düşmeden tamamen hedef kitle odaklı çalışmalar yürütülmesi gerekiyor ve bu sayede siz hedef kitlenizin önünde doğru ve şeffaf yönetimi yapılmış bir marka olarak onların karşısına çıkabiliyorsunuz. Biraz daha rasyonel ve real konuşmak gerekirse düşünün, bir mağazanız var ve yeni açmışsınız, dükkan üzerindesiniz, kimse sizin yerinizi bilmiyor. Bilmediği için siz de bir ürününüzün satışını yapamazsınız. Bunu yapmanız için ne yapmanız gerekiyor? İşte ilk dükkanınızı açtığınız zaman burada bir açılış yapmanız gerekiyor, böyle müzikli güzel bir şekilde ki insanlara davet edilsin. İnsanlar gelsin, ürün veya hizmetlerinizi burada bir şekilde görsün, sergilensin ve bunları algılayabilsinler biraz daha. İşte sosyal medya tarafında da aslında tam olarak böyle yapmamız gerekiyor. Yani kitlesel algılara düşmeden tamamen hedef kitle odaklı çalışmalar yürütülmesi lazım. Sosyal medya platformu doğru dönüşüm oranlarını yakalamak da mümkün ve belirli kalıplara girmeden, yani hep sabit bir kalıp olmadan paylaşacağınız tasarımları bile farklılaştırarak bir üslup dilinde eğer yapabilirseniz hedef kitlenizin dikkatini çekebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi burada yeni kurulan işletmeler sosyal medya ajanslarıyla neden işbirliği içerisine gitmesi gerekiyor ve de neden bu böyle bir hizmet alması gerekiyor? Biraz daha buraya değinebiliriz. Başarı dediğimiz şey dijital varlıklara sadece sahip olmak değil, sosyal medya platformlarının dinamiklerini iyi bilmek ve trendleri takip eden kullanıcı davranışlarını da iyi tanıyan bir sosyal medya ekibi ve ajansıyla çalışmanız lazım. Çünkü neden? Bu ajanslar zaten sektöründe olduğu için birçok markaya ve birçok markaya hitap edip birçok markaya hizmet verdiği için artık nasıl, ne şekilde başarıya ulaşabileceklerini biliyorlar biraz daha. Yani burada siz işte yeni kurulduğunuz bir işletmesiniz ve bünyenize bir sosyal medya uzmanı alarak başarıya gidemezsiniz. Zaten alanında uzman, başarılı bir sosyal medya yöneticisi uzmanı bu tarz firmalarda genellikle çok çalışmayı tercih etmiyorlar. Ya PR amaçlı büyük ajanslara girmeye çalışıyorlar ya da kendi markalarını oluşturarak aslında buna göre yönelimlerini hazırlayabiliyorlar. Burada doğru yapılması gereken şeylerden ziyade bir medya planlama dediğimiz bir bütçe oluşturulması, hizmet ve ürünlerle alakalı bunlarla ilgili çalışma yapılması, sektör analizlerinin az da olsa yapılıp bu fizibiliteler çıktıktan sonra doğru bir dijital medya ajansıyla veya sosyal medya ajansıyla çalışma ve işbirliğine gitmek için araştırmaların yapılması gerekiyor. Bu araştırmalar tamamlandıktan sonra çalışacağınız ajansa iyi içerikler sağlamanız gerekiyor. Ürün ve hizmetlerinizin iyi bir şekilde sunmalısınız ki buradaki sosyal medya ajansı da sizin için doğru, belirlenmiş, şeffaf bir yönetim yapabilecek, kreatifleri doğru hazırlanmış içerikleri size sunup bundan sonra bunların paylaşımlarını hedef kitlenize yapacak duruma gelmesi lazım arkadaşlar. Şimdi biraz daha hep böyle vurguladık. Sosyal medya ajansı, işte yeni kurulan şirketler gibi dedik. Aslında doğru olabilecek şey profesyonel bir ekibe kendi işinizi emanet ettiğiniz zaman bunun zaten ticari başarısını bir ay sonra, 2 ay sonra veya 1-2 hafta sonra da görebilirsiniz. Çünkü neden? Hizmetleriniz artık satış odaklı, dijital varlıklarınız oluşmuş. Sosyal medya mecralarınızda bas bas bağırıyorsunuz. Hedef kitlenizin önüne çok iyi bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Ve bu bağlamda artık demek ki bir şeylerin doğru yapıldığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bahsedeceğimiz konularda aslında hep işte şu sağduyuyla yaklaşıyoruz. Yani sosyal medya mecraları vakit geçirebileceğiniz bir alan değil, insanların insanlarla birlikte, birbirleriyle birlikte iletişim kurabilecekleri bir alan olarak kullanılması lazım. Ya da markaların hedef kitlelerine ulaşabilecekleri bir ulaşım aracı olması gerektiğini vurguluyoruz biraz da. Aslında doğru yönetim ve doğru kullanımda gerçekten buralara erişebiliriz biraz daha baktığımızda. Peki sosyal medya yönetimi nedir diye biraz daha bakarsak, internet ortamında hemen hemen herkesin içinde bulunduğu ve paylaşım sağlayarak geniş kitlelere ulaştığı mecralardan oluşturmaktadır diyor. Bu yazılarda bizim editorial ekibimiz var. Onların yazdığı teknik kısımları biraz daha size anlatmak istiyorum. Çok böyle okuyarak değil. Bloglarımızda yazıyor. Bloglarımızı da takip etmenizi tavsiye ederim. Çünkü Creodive'ın bloglarında gerçekten sektörel bazlı yazılar yazıyoruz ki insanlar bizden hizmet almadan önce bu işlerin nasıl gittiğini ve bu işlerin teknik terim tarafında adlandırabilecek bilgiye yeteri düzeyde sahip olmalarını istiyoruz aslında. Amacımız bu biraz daha. Sosyal medya yönetimi nasıl kullanılması gerektiği gibi ne gibi stratejiler izlenebileceği, içerik türleri ve içerik dilleri, kriz yönetimi, tanıtım ve kampanyalar gibi birçok adımı kapsamaktadır ve sosyal medya mecralarında yaşantımızdaki yeri ve toplulukları yönlendirme gücü oldukça büyüktür. İşte dedim ya biraz önce, yani sohbetimizin başında da büyük topluluklara da hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Mesela bir bağış kampanyası yapılacaksa bu bağış kampanyasıyla ilgili atıyorum devlet kanalından birilerine ulaşmak gerekiyor. Ondan sonra işte ünlü tabanı dediğimiz insanlara bu mesajları iletmemiz lazım. Ve burada bu araçları iyi kullandığımız sürece hedefimize ulaşabiliyoruz biraz daha baktığımızda.
Sosyal medya ajansına neden ihtiyaç duymalısınız? Şundan dolayı. Çünkü bir ticari başarıları olduğu, yönettiği markalar oluyor. Dijital medya ajanslarının, sosyal medya ajanslarının. Bu başarıyı sizin markanız için de yapabilir. Ama doğru ajanslarla çalışmanız lazım ve doğru yönetilmesi lazım sürecin, operasyonun ve tüm içerik kurgusunun. Burada çünkü izleyeceğiniz yol haritasında biraz daha hedefe yönelik ve satışa yönelik potansiyel müşteri edinimi, organikçi takipçi kazanımı ve bunun yanında birçok farklı demogramda bulunabiliyor arkadaşlar. Çünkü sosyal medya platformu aynı sektörden milyonlarca insanı bulunduruyor ve aktif olarak ilerlediği bir sanal oluşum. Çünkü birçok insan orada bulunuyor. Her gün, her saat, dakikalarca kullanılabiliyor. Sizin bir ürününüzü işte sponsorlu reklamlarla gösterebilirsiniz. Paylaştığınız bir post tasarımıyla gösterebilirsiniz. Çektiğiniz harika bir Reels videosuyla bile insanların önüne istediğiniz an ve istediğiniz vakit düşebilirsiniz arkadaşlar. Bizi sosyal medya kanallarımızdan, YouTube kanalımızı mutlaka takip etmeyi unutmayın ve bizi desteklemeyi, bu içeriği beğendiyseniz eğer ki arkadaşlar yorum yapmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın. İçeriklerin devamı için bizi takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.